Merhaba.
Neden Şebnem Tacigut, neden kuantum?
Şebnem Hoca, çünkü gerçekten de onun ruhu da benim ruhumu onaylıyor. Ve ben bu alanı, e, kuantum alanını her zaman merak etmiştim ama ne olduğumu ve nasıl olduğumu ve nasıl gelmem gerektiğini bilmiyordum. Şebnem Hocam, e, sevgili ruhsal rehberimiz, bize o kadar güzel rehberlik yaptı ki ona tamamen güvenmenin verdiği mutluluk, ondaki bütün güzelliği görmek ve e, ışığının yansıması hepimize gerçekten ilham oldu. Onun sayesinde hmm, buraya geldik ve e, bu alana girdik, şükürler olsun. Gerçekten herkes bu deneyimi bence yaşamalı. E, kendinize bir güzellik yapın, kendinize bir iyilik yapın. Mutlaka bu alanın içerisinde olun ve rehberinizi çok güzel seçin ve ona gerçekten de tam olarak güvenin.
Merhaba. Burada yaşananları anlatmak kelimelerle çok güç. Gerçekten burası bambaşka bir atmosfer, baş, bambaşka bir ambiyans. Hocalarım ve tüm ekibin bütün katkıları için, her şey için çok teşekkür ediyorum herkese. Öğrendiklerimin heyecanıyla hayatıma nasıl devam edeceğim İstanbul'a döndüğümde bilmiyorum gerçekten. Burası bambaşka bir dünya oldu. Hayatımda uygulamayı heyecanla bekliyorum burada öğrendiğim her şeyi. Bu aileye dahil olduğum için kendimi çok mutlu hissediyorum. Şimdiden kendi içimdeki dönüşümü çok net fark ediyorum. Devamının gelmesi dileklerimle. Herkese tüm emekleri için çok teşekkür ederim. Şebnem Hocama rehberliği için çok teşekkür ederim. Tüm ekibe çok teşekkürlerimi iletiyorum. Herkes iyi ki var.
Merhaba. Ee, ben kuantumu almayı gerçekten çok istedim bu eğitimi. Çünkü gerçekten olmanın ne olduğunu merak ediyordum. Yani olmaya başlamanın, onu anlamanın. Ve e, farklı bir dünyanın, farklı bir boyutun, hani normal sıradan yaşadığımın aslında ekstra, farklı olan bir yanı olduğunun farkındaydım. Onu keşfetmek için geldim. Gerçekten de doğru yolda olduğumun farkındayım. İstediğim bilgilere gerçekten burada erişiyorum. Hani Allah gerçekten ne, nerede, nasıl, onların hepsini öğrendim. Bunları çok merak ediyordum. Ee, bu yönden çok şey kattı bana gerçekten ve kendimi çok daha iyi hissediyorum. Gerçekten ne olduğumun farkına varıyorum.
Merhabalar, ee, ben Kutay. Ee, Şebnem Hanım'la e, internet üzerinde dolaşırken ve aklımda neden buradayım, nereden geldim, nereye gidiyorum diye e, aklımda sorular varken tanıştım. Önce seanslarıyla başladım. Daha sonra kampta bulundum. Şimdi ise okuldayım. Bu tekniği öğrenmek, e, olayların nedenlerini, sonuçlarını, niye yaşıyoruz, neden başımıza geliyor, bir olayı yaşadığımızda da aynı şekilde e, bulabilmek için, cevapları bulabilmek için geldim e, ve birçok cevabı buldum. E, hayatımın değiştiğini söyleyebilirim. E, bu da Şebnem Hanım'la tanışmamla birlikte e, meydana geldi. E, size de aynı şekilde burada olmanızı tavsiye ederim. Eğer benim gibi soru soruyorsanız, neden, niye, niçin, nereden ve nereye gidiyorum diye merak ediyorsanız doğru adres burası olabilir.
Merhabalar. Ee, Şebnem Hoca'yla e, Kuantum Level bir dersine katıldım. Ee, daha önce de birçok kursa katılmıştım ama hiçbir şey tam oturmamıştı. Ha- havada kalan şeyler vardı. Bu kursta e, gerçekten kafama oturdu her şey. Uygulamalarıyla beraber çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ee, Şebnem Hoca'nın da enerjisi çok güzel. Zaten o yüzden ilk izlediğim e, YouTube'da bir programını izlemiştim. Ee, direkt karar verdim zaten, yanılmamışım da. Çok içtenlikle, samimiyetle e, anlattı ve e, hepimizin öğrenmesi için de çok çaba sarf etti. Kendisine teşekkür ediyorum. İyi ki gelmişim. E, herkese de tavsiye ederim bu eğitimi.
Huzur dolu, çok e, koşulsuz sevgi içine boğulduğum bir üç gün geçirdim. Hem alanda e, çalışmak üzere, hem kendimi geliştirmek üzere, kendime ve bütüne katkı sağlamak üzere burada bulunuyor olmak benim için bir şeref oldu her şeyden önce. Hem Şebnem Hocam hem ekibi, e, hepsinin bize verdiği o tatlı ve koşulsuz sevgiyi tadabilmenizi isterim açıkçası. Burada olmak bir ayrıcalık, yine söylüyorum. Bunu seçin. Seçtiğiniz zaman size nelerin nasıl geleceğini göreceksiniz. Lütfen soru sormayın. Sadece cevapları duyun. Uçmak için çırpınmaya ihtiyaç olmadığını öğrenmenin yolu çok basitmiş. Aslında her şey çok kolaymış. Aslında her şey buradaymış. Bildiğimiz şeyleri hatırlamayı seçmek çok güzel. Dolayısıyla hepinizi burada göreceğimi biliyorum.
Merhaba, Dilek Kıvanç ben. Ee, buraya geldiğim için gerçekten çok mutluyum. Gökyüzünün rengi değişti. Mavinin rengi, yeşilin rengi değişti. Ee, hayatım değişti. kırk iki yaşındayım. Kendime, kendim için yaptığım en güzel şey, kendime verdiğim en güzel hediye. Yani anlatılmaz yaşanır. Teşekkür ediyorum.
Benim Şebnem Tacigut Akademi ile tanışma sürecim çok hızlı gelişti. Bir videosuna denk geldim. Sonrasında telefon açtım. Level bir eğitimini almak istediğimi söyledim. Yaklaşık iki hafta sonra da buraya geldim. Geldiğime çok memnunum. Ee, alanda nasıl insanlarla eşleştiğinizi, neyi anlamanız gerektiğini, e, tüm olasılıkların nasıl hızla açılabildiğini, ağzınızdan çıkan sözlerin ne kadar önemli olduğunu ve bunların nasıl yaşamda çok kısa sürede hemen oluştuğunu görüyorsunuz. Çok çok farklı bir deneyim. Ben herkesin bu deneyimi yaşamasını isterim. Çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Emine Kütük. Ee, Almanya'dan katıldım e, bu kampa. Ee, gerçekten e, çok güzel, çok e, çok şey öğrendim. Ee, gelmeden önce hani neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Gerçekten çok rahatladım, çok e, yani kontrolcü birisiyim aslında. Kendimi bırakabildim. Ee, öğrendiğim şeyler yani gelecekte de çok işime yarayacağını düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar. Ee, neden buradayım? Neden kuantum? Çünkü aradığımı burada buldum. Enerji dünyasında yolculuk yaptık. Kendimizi tanımamıza vesile oldu. Yeni insanlar, yeni güzel insanlarla tanıştım. Ee, bu buranın e, benim aradığım yer olduğunu memnuniyetle gördüm. Çok mutluyum. Kendi bilinçaltıma iniyorum. Ve kendi sorunlarımı çözüyorum. Herkese tavsiye ederim. Teşekkür ederim.
Burada olmak inanılmaz güzel bir duygu. Buradaki enerjileri hissetmek, hocalarımızın enerjisi muhteşem. Çok uzak yoldan geldim bunları deneyimleyebilmek için ve çok mutluyum geldiğim için ve tekrar gelmeye de niyet ediyorum.
Merhaba, neden Şebnem Hoca, neden kuantum alanı?
E, merhabalar. E, kuantum alan, kuantum dünyası daha doğrusu bana çok enteresan, çok güzel görünen bir dünya. Olasılıklar ve her şeyin olabilme ihtimali çok cazip ve bunun olabilirliğini denemek istedim kendim için. E, kendime daha doğrusu bunu hediye etmek istedim, bunu e, hak etmek istedim. Neden Şebnem Hoca? E, bununla ilgili evrenin önüme gönderdiği insan Şebnem Hoca'ydı. E, benim e, bununla ilgili özel bir araştırmam yoktu ama önüme düştüğü anda, ilk izlediğim anda dedim ki bunu ben kendime hediye etmeliyim.
Kazanmayı istediğim farkındalık için çok büyük bir adım attığımı düşünüyorum ve eee, içimde çok derin bir huzur hissediyorum. Eee, soruların cevaplarını bulabileceğimi hissediyorum ve buna dair bir güven hissediyorum ve bunu sağladıkları için Şebnem hocama ve diğer hocalarıma teşekkür ediyorum.
Öncelikle merhaba. Ee, Arkadaşlarım Şebnem Hoca ile seans almaya başladı ve hayatlarındaki değişimi gördüm. Ben de ben de hayatımı değiştirmek istedim ama hayatımda sorun olduğunun farkında değildim. Her şeyin düzgün gittiğini zannediyordum. Ee, Seanslar yapmaya başlayınca aslında e, dolanıklık içinde olduğumu fark ettim ve kendimi şifalandırmaya başladım. Ve bu yüzden eğitim almak istedim. Hem kendime hem de çevreme faydalı olabileceğimi düşündüğüm için bugün buradayım ve iyi ki de buradayım. Bugün son günümüz ve çok şey öğrendik, çok ilerledik. Ve hala da eğitim almaya devam etmek istiyorum.
Benim de kuantum alanı ile alakalı ilk eğitimimdi. Çok güzel bir sinerji vardı burada. Gerek hocaların samimiyeti, içtenliği, o enerjiyi hepimiz çok fazlasıyla hissettik. Ben de devamına <laughs> niyet ediyorum. İnşallah tekrar bu deneyimi yaşarız. Teşekkür ederiz.
Merhabalar, ismim Arzu Atmaca. Buraya geliş sebebim, e, araç kullanırken ehliyete nasıl ihtiyacımız varsa, hayatımızı doğru kullanabilmek, idame ettirebilmek için kuantum dramanın birinci levelini alma ihtiyacımız olduğunu fark ettiğim için karar verdim. Doğru hoca Şebnem Hoca olduğuna inandığım için buraya geldim. Çok memnunum. Devam etmeyi düşünüyorum. Sizlerin de burada olmanızı kalpten gönülden çok isterim. Teşekkür ederim.
Merhabalar, beni bu hayata hmm, gözlerimi açtıran ve uyanmamı sağlayan kuantum eğitimine katılma ayrıcalığını buldum ve o kadar mutluyum ki o kadar eğitime katıldım ama ben buradaki duyguyu, sıcaklığı, o yoğunluğu ilk defa yaşıyorum. Ve bunun için teşekkür ediyorum hocalarıma, arkadaşlarıma. O kadar güzel bir eğitimdi ki bunun devamını getirmeyi de düşünüyorum. Görüşürüz.
Merhabalar.
Merhaba.
Neden Şebnem Tacigut, neden kuantum?
Neden neden Şebnem Tacigut? Çünkü kuantumu ve enerjileri araştırdığım zaman en iyisinin kuantum olduğunu düşündüm. Ondan sonra neden Şebnem e, Tacigut derseniz aslında annemin araştırmasıyla buldum ve kendim de araştırdığımda çok içime sindi. Yani ilk gördüğüm zaman dedim ki evet, kesinlikle bu olmalı dedim. Ve asla da pişman değilim. Küçücük bir yargınız varsa bile kesinlikle hiçbir yargıya kapılmayın. Çünkü buraya geldiğinizde herkes aynı şeylerle, aynı sorunlarla uğraşıyorlar. Ve hiçbirimiz, hiç kimse birbirini yargılamıyor. Sadece basit bir şey olarak bile yargılarınızdan kurtulmak istiyorsanız buraya gelebilirsiniz.
Merhabalar, Emine ben. Buraya geldiğim için çok mutluyum. Çok güzel vakit geçirdim. Ee, herkesin deneyimlemesini isterim. Ee, gerçekten tarif edemiyorum. Çok teşekkür ederim herkese, Şebnem Hocama, bütün hocalarıma, bütün arkadaşlarıma. Çok teşekkür ederim. Sevgiler.
Merhabalar, ben Selda. Kuantum eğitimi almaya geldim. Hocalarım bir harika. Burada olmaktan çok mutluyum. Hayatımın değişeceğini, daha güzelleşeceğini buraya gelirken hissediyordum ama şu an artık biliyorum. Mükemmel bir yer burası ve herkesin deneyimlemesi gereken bir yer.
Merhaba, neden Şebnem Hoca, neden kuantum alanı?
Neden Şebnem Hoca? Yani YouTube'da videolarını seyrettim. İlgimi çekti. Gelip denemek istedim. Ee, denedim ve e, çok farklı duygular hissettim. Yani bence herkesin denemesi, görmesi gereken bir şey. Teşekkürler, bu kadar.
Merhabalar, ben Nergis. Şimdi bunu yaşamadan anlamanız çok zor. Ama ben çok zorluklarla geldim.
Gitmek istemiyorum. Keşke kalabilsem. Ama gerçekten kanatlarınızın çıkmasını ya da var olan kanatlarınızı görmek istiyorsanız Şebnem Hocam, asistan hocam, ruhsal ailenizle beraber imkanınız varsa ki var, buna inanın. Buraya gelmelisiniz. Bunları da hepsini yaşamalısınız. Teşekkürler.
E, merhaba herkese. E, Quantum Level bir eğitimini e, ilk dersini aldım. Ondan sonra ikinci dersini de aldım. E, bu ala, buraya gelmek çok istiyordum. Ondan sonra e, ve e, Allah bir fırsat yarattı. Çok güzel bir şey oldu. E, ve gelip e, bu alanda bu arkadaşlarımla üç günde e, sertifikamı alıp mezun olacağım. E, çok mutluyum. E, Şeb-, öncelikle Şebnem hocama, e, hocalarıma ve e, değerli arkadaşlarıma, ruhsal aileme çok teşekkür ediyorum. E, çok e, huzurluyum. Çok yani ayrıcalıklı hissediyorum ve ait hissediyorum. Yani kendi ailem, ailem gibi buradaki insanlar. Hatta e, ailemde, ailemizde bir sürü sıkıntılar yaşıyoruz. Onları çözmeye geliyoruz buraya. Açıkçası e, burada o ailemize belki sarılamıyoruz ama buradaki insanlara, hocalarımıza çok güzel sarılabiliyoruz. Ve biz bundan sonra da ailelerimize gidip sıkıca sarılacağımıza inanıyorum. İyileşeceğimize, daha iyi olacağımıza inanıyorum. Teşekkür ederim.
E, bu eğitim bana e, çok güzel yeni farkındalıklar kattı. Daha öncesinde fark ettiğim şeylerin nedenini öğrendim. O açıdan çok çok mutluyum. E, Şebnem Hoca'yı tanıdığım için çok mutluyum. E, onun enerjisini ekranda gördüğümle burada gördüğüm arasında çok daha farklı hissettim. O açıdan bir adım daha yaklaştım ona ve doğru yerde olduğumu hissediyorum. E, artık daha iyi, e, daha güvenli adımlar atabileceğimin farkına vardım. O açıdan şükürler olsun. Teşekkürler.
Merhaba. Quantum Level bir e, dersine geldim. Gerçekten de iyi ki gelmişim. Güzel hocalarımız var, güzel eğitimler alıyoruz. Hayatınız değişmesini istiyorsanız lütfen çıkın gelin. Gerçekten hayatınız bambaşka bir şey olacaktır. Ben e, çok mutlu oldum sizlerle tanışmak için. E, Çok güzel bir e, yerdir. Çok güzel zaman geçiriyoruz. Enerji dolu şeyler oluyor. Hayatınız bambaşka bir şey oluyor. Çıkın gelin. <laughs>
Merhaba, adım İlbars Akdağ. Ee, buraya neden geldim? Şebnem Tacigut'u bir arkadaşım sayesinde tanıdım. Videolarını izledim ve çok etkilendim. Ee, bu deneyimin de herkesin yaşamasını isterim. Ee, şahsen ben çok etkilendim. Kendisi acayip bir öğretmen. Daha önce yaşamamıştım. Yani bir sürü eğitim aldım fakat böylesini yaşamadım. Bu yüzden kendisine çok teşekkür ediyorum. Ekibine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzeldi ve umarım bu yolda devam edebilirim. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ismim Sedat. İstanbul'dan katılıyorum ben de bu e, üç günlük programa. E, Şebnem Hoca'yla yaklaşık bir ay önce bir videoda e, tanıştık biz. E, yani yaklaşık herhalde yirmiye yakın videosunu izlemişimdir. Buraya dolu dolu geldim ve dolu dolu gelmenin avantajını çok büyük bir şekilde yaşadım gerçekten de. Muhteşemdi her şey. Yani o bütün bilgiler hazine değerinde bizim için tabii ki. Ve bunları günlük hayata uyguladığımız takdirde de e, çok hızlı bir şekilde yol alabileceğimize inanıyorum açıkçası. E, o yüzden burada tabii ki bilgiyi alıp o bilgiyi kullanmak da önemli. Çünkü bilgi sizde kalırsa bir işe yaramıyor maalesef. E, bunlar e, özel anekdotlar. Umarım e, bir gün siz de burada olursunuz. Sizinle birlikte oluruz. Her şey gönlünüzce olsun diyorum.
Merhaba, Atife Kaptanoğlu ben. Ee, İstanbul Halkalı'dan katılıyorum. Ee, Şebnem Hocam'la ilk karşılaşmam, hani dibin dibi derler ya, orayı gördüğüm zaman da oldu. Ciddi anlamda senelerdir çektiğim bedensel hastalıklar vardı. Gitmediğim doktorlar, gitmediğim tedaviler kalmamıştı. Ee, üç günlük bir WhatsApp çalışmasıyla başladım. Daha sonra da bir aylık bir çalışma oldu. Sonrasında kamp oldu. Kamp benim hayatımdaki dönüm noktam oldu. Ve orada dedim ki ben evet bu eğitimi almam gerekiyor. Çünkü hayatımda bu kadar verici bir insanla, bir ekiple karşılaşmamıştım. Ee, kamptan sonraki video paylaşımımızda da çok coşkuyla belli etmiştim aslında ama şu an daha bilinçliyim. Ee, duygusallığın yanına geçip ikisini birleştiriyorum. Mantık, duygusallık, akıl, zihin ne derseniz bilmiyorum ama bence her insanın mutlaka tatması gereken bir yerdeyiz biz. Mutlaka. Lütfen kendinizi ertelemeyin. O kadar güzel bir ortam, o kadar güzel bir e, durum ki e, ne yaşadığınızı tarif edemezsiniz kelimelerle.
Kuantum düşünce tekniği e, eğitimindeyiz. Şebnem Hocam ve diğer e, hocalarımla birlikteyim. Kuantum e, bir evin çatısı ve temeli gibi düşünün. Çok eğitim aldım. E, o eğitim, eğitimlerle <clears throat> nereye gideceğim, hayatımın amacı, ben bu dünyaya neden geldim, neden böyleyim diye kendimi sorgularken e, kendimi kuantum düşünce tekniği eğitiminde buldum. Mezun olacağım bugün de. Hayatınızda e, değiştirmek istediğiniz ya da mutsuzluğunuz varsa mutlu olmanız içindir. Onu biliyorum. O mutsuzluklar olmasa biz mutluluğu bulamazdık. En güzeli neşeyi bulamazdık. Kuantum, e, kendinizi sevmek, neşeli olmak, hayata, e, neden bu hayata geldiğinizi eğer sorguluyorsanız kesinlikle Şebnem Hocam'ın rehberliğinde o hepimizin elini tutmaya hazır. Uyananları, uyanmak isteyenleri, hepinizi bu kampa bekliyorum. Yaşamak lazım, gelmeniz lazım. Bu kamp çok özel bir kamptı. Gençlerle birlikte, onlarla beraber olmak çok güzeldi. Ee, ya kend-, ya kendim için bir şey yapmak istiyorum diyorsanız buraya gelin, kendinizle buluşun. Teşekkür ederim.
Merhabalar arkadaşlar. Söylenecek bütün arkadaşlarım videolarını dinlerken bir öncekilerde hep şey demiştim, onlar şey söylüyordu, klasik bir cümle gibi gelmişti bana, işte bu anlatılmaz, yaşanması gerekiyor diye. Gerçekten e, burası, burada yaşadıklarımız anlatılmaz ve yaşanır. E, çünkü yaşayan kendi duygusunu anlatabilir. E, burası başka bir dünya. Başka bir alandasın. Hani kuantum alan bilgi olarak biliyoruz ama hayır, yaşarken de buranın bambaşka bir alan olduğunu yaşıyorsun. Ee, ve gerçek alanda yaşandığını da her deneyimle, deneyimlediğimiz, deneyimlediğimiz şeylerle de evet ya bu varmış, e, mantığa uymayan, ya sürekli aklımızın sorguladığı e, şeylerin hayır bu varmış, evet istediğin şeyleri yaşıyormuşsun. Evet istediğin sana geliyormuş, bunun adına evren mi dersiniz, ilahi düzen mi dersiniz, ne dersiniz değil. Ama size istediğiniz her şey alandan geliyor ve veriliyor. Bunu burada üç gün boyunca defalarca yaşadım. Ee, ve bütün e, aklımda olan soruları cevapladım. Hiçbir soru işaretimle gitmiyorum. Bunu alıp uygulamak isteyen, kendi hayatında ya da etrafındaki insanlara faydalı olmak isteyen herkes bu şifalanmayı yaşamalı ve bu şifayı da tüm dünyaya yaşatmalı diyorum. Siz de burada olmalısınız. Sizi seviyorum.
İsmim Hatice, Ankara'dan geliyorum. Ee, bu tür eğitimleri e, farklı konularda aldım. Ee, Şebnem Hoca'yı İlkay Buharalı Hanım'ın e, programında gördüm, seyrettim. Çok ilgimi çekti. Ee, eksik olan bir şey vardı diğer aldığım eğitimlerde. Onu Şebnem Hanım'ın anlattıklarından sonra heh, tamam dedim, eksik olanı. Şimdi puzzle'ın parçaları tamamlanıyor, bütüne eriyoruz. Benim bu eğitime gitmem lazım dedim. E, kişilik olarak şöyle bir yapım var. E, bilgi konusunda, eğitim konusunda, alma ve verme konusunda e, çok e, denetleyen, e, fazla öz eleştiri yapan ve mükemmelci bir insanım. Ama kuantumu tanıdıktan sonra e, dünden bugüne e, birçok düşüncelerim değişti. Artık akışa bıraktım. E, hem ruhen kendimi daha hafif hissettiğimi anladım. E, çünkü düşündüğüm her şey kendi denetimim altında düşünerek e, bana çok yük yapıyordu. E, zaten olacak olacağına varıyor. Ben e, artık akıştayım. Eğitim çok güzel. Benim gibi eğitime gelip e, düşüncelerin değişeceğine inanacağım çok insan var.
Merhabalar, ben Birsen Çetin, İzmir'den katıldım bu eğitime. İyi ki gelmişim, iyi ki buradayım. Rabbime yüz bin kere, yüz bin kere şükrediyorum. Buradaki ortam o kadar çok farklı ki, herkesin bu deneyimi yaşayıp uyanmasını o kadar çok istiyorum ki. Şebnem Hoca'ya ve ekibine o kadar çok çok teşekkür ediyorum ki, ruhuma dokunduğu için, bizleri bu dünyada uyandırdığı için çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki var evren. İyi ki var güzel Rabbim. Çok sağ olun.
Merhaba, ben Burhan Kütük. Ben bu Kuantum Drama Uygulama Level bir eğitimine katıldım. İlk önce de bayağı bir tedirgindim, bunu yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye. Ama bu üç gün içinde bunu yapabileceğimi gördüm. Yapmaya da daha çok niyetlendim. Allah kısmet ederse öbür level'leri de yani yapmak istiyorum. Başka daha ne diyebilirim? Kendimi çok daha hafif hissediyorum ben e, bu üç gün sonra. Çok güzel bir duygu. Buradaki arkadaşlarla tanışmak da çok güzeldi. Herkes bir defa bunu e, tatması gerekiyor bence. Çünkü tarifsiz bir, e, bir duygu ve bir güzellik burada. Herkes zaten hocalarımız da çok e, güzeller. Bize çok iyi destek oluyorlar. Yani herkes bir defa bu eğitimi alması gerekiyor bence.
Merhaba herkese. Kuantum eğitimi çok e, harika bir şey. Kendinizdeki o muhteşem gücü, içinizdeki gücü, aslında doğuştan beri getirdiğiniz, ezelden ebede kadar var olan o gücünüzü ortaya çıkarmak ve bunu fark etmek için gerçekten, gerçek anlamda böyle bütün hücrelerinizde hissederek, farkına vararak keşfetmek için e, bu eğitimi hepinize tavsiye ediyorum. E, çok güzel, çok muhteşem, çok gizemli olasılıklar alemi size muhakkak ki açılacaktır. Herkesin nasibinin olması dileğiyle. Sevgiler.
Merhaba, ben Taliha Akar ve kızım Köpük. Biz kızımla geldik. E, ya burası başka bir dünya. Gerçekten kızım da ben de çok şifalandık, öyle hissediyorum. Çok e, farklı bir boyuta geçtiğimi düşünüyorum. Hocalarım, başta Şebnem Hoca ve diğer hocalarımın katkıları, bana ekledikleri farkındalık oluştu. Bence buraya insanlar gelmeli. Niye gelmeli? Bir sürü şey fark ediyorsunuz. Yapamam dediğiniz her şeyi yapabileceğinizi görüyorsunuz. Burası başka bir dünya ve ben bu dünyayı çok sevdim. Bence herkes gelsin. Bence hepimiz bir olalım, birleşelim. Burası da giriş noktamız olsun. Hep herkesi seviyorum, çok seviyorum.